Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Rebuild'i yapacağız. İlk F C yirmi beş Rebuild'imiz Galatasaray'lı olacak. Çünkü biliyorsunuz ki e, derbide, son derbide, son Fenerbahçe Galatasaray derbisinde Galatasaray kazanmıştı hatırlayacak olursanız e, geçtiğimiz günlerde. Ve bu yüzden de Galatasaray kariyeri yapmaya karar verdim. Ee, ilk rebuild videomuzu Galatasaray yapacağız. Ardından Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor yine bu, bu takımlara da yapacağız aynı zamanda ama ilk öncelikle Galatasaray'ı yapacağız. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kadromuzu görüyorsunuz. Kalede Muslera var. Muslera, Günay ve Batuhan Şen'i görüyoruz. Derek Köhn kiralık. Ee, biz de İsmail Jakobs e, kiraladık. Kiralamıştık zaten daha evvelinde. Şimdi Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Victor Nelsson, Metehan Baltacı ve Ali Yeşilyurt. Bunlar stoper alternatiflerimiz. Ee, Kaan Ayhan, Elias Yeret, Valerian Bülbül kanat bekte görev alacaklar. Ön libero mevkisinde Torreira, Eyüp Aydın, Efe Akman var. Ee, orta sahada Kerem Demirbay, Berkan Kutlu, Gabriel Sara varken ofansif orta saha mevkisinde de Mertens'i görüyoruz. Sağ kanatta Ziye, Yunus Akgün, Yusuf Demir ve Barış Alper Yılmaz var. Ee, akabinde forvette de Icardi, Batshuayi, Osimhen ve Halil İbrahim Dervişoğlu var. Tabi bunlara da bir takviye yapacağız illaki. Ee, bir iki takviye ile açıkçası Avrupa Kupası'nı kazanmaya çalışacağız ilk senede. Asıl hedefimiz tabii ki Şampiyonlar Ligi. Ee, bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, transferlerimiz de bu şekilde. Calabria'yı transfer ettik sağ bek olarak. Ee, Hakim Ziyech'i Sporting Lisbon'a sattık. Mertens'i Benfica'ya sattık yedi milyon euroya. Reinildo'yu transfer ettik sol bek olarak Galatasaray'a. İsmail Jakobs'un bonservisini aldık. Ee, Kaan Ayhan'ı da kiralık olarak Mallorca kulübüne göndermiş olduk. Transferlerimiz bu şekilde. Şimdi bir de kadromuza bir bakalım. Evet arkadaşlar, kadromuzun son hali de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şimdi bir sezon simülasyon yapacağız. Bakalım bu bir sezonda Galatasaray e, ligi kaçıncı sırada tamamlayacak? Avrupa Ligi'ni kazanabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Sezona baktığımızda Galatasaray dördüncü sırada tamamlamış ligi. Oo, çok kötü.
Lider Beşiktaş, ikinci Trabzon, üç Fenerbahçe, dört Galatasaray, beş Konya diye gidiyor. Fakat Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış. Süper Kupa Real Madrid alıyor. Şampiyonlar Ligi'ni Milan almış bu arada. Avrupa Ligi Porto'nun oluyor. Tottenham'ı yenip kupanın sahibi oluyor. Ligde Galatasaray bu arada onuncu sırada tamamlamış. Bu arada UEFA Avrupa Ligi'ni. Evet, burada rakibimiz Hoffenheim olmuş. üç iki ile geçiyor. Son on altı turuna yükselmişiz. Burada da Burada da rakip Olympiakos. Burada da e, beş üç ile geçmişiz. Çeyrek finalde de Manchester United'a elenmişiz maalesef. Çeyrek finale kadar yükselebilmişiz. Beşiktaş da çeyrek finale yükselmiş ama o da Roma'ya elenmiş. Konferans Ligi'nde Chelsea kazanıyor. E, finalde Apoel'le eşleşmiş ve iki sıfır yenerek kupanın sahibi olmuş. Şimdi oyuncu verimlerimize bakalım. Oyuncularımız ne kadar gol ve asist katkısı yapmış hep birlikte görelim. Gol asist katkılarına baktığımızda Mauro Icardi otuz iki gol sekiz asistlik bir katkı yapmış. Osimhen yirmi dört gol dört asistlik bir katkısı var. Zaniolo'nun e, şey, sözleşmesini feshetmiştik. Kiralık sözleşmesini feshetmiştik. E, o yüzden takıma dahil oldu. E, Hakim Ziyech takımdan ayrılınca Zaniolo'yu tekrar geri çağırmıştık. on altı gol yedi asistlik bir katkı yapıyor. Kerem Demirbay on gol beş asist. Barış Alper sekiz gol dört asist. İsmail Jakobs dört gol dört asist. Reinildo üç gol bir asist. Batshuayi'nin üç golü var. Abdülkerim Bardakçı iki gol üç asist. Davinson Sanchez'in iki golü var. Torreira iki gol dört asist. Sara iki gol dört asist. Ee, Efe Akman bir gol atmış. Nelson'un bir golü var. Calabria'da bir asist yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Oyuncu verimlerimiz bu şekildeydi. Şimdi ikinci sezona geçeceğiz. Bakalım ikinci sezonda bizi neler bekliyor, hep birlikte görelim. Evet. İkinci sezon transferlerimiz de bu şekilde. Lukas Nmecha'yı yirmi dört milyon euroya Wolfsburg'dan transfer ettik. Derrick Köhn'ü sattık Reims kulübüne on iki milyon euro civarında. Wilfried Zaha gitti on altı buçuk milyon euro Everton'a. Berkan Kutlu Burnley'e gitti. Kerem Demirbay Braga'ya gitti. Franco İsrail takımımıza kattık ve Kaan Ayhan'ı da Feyenoord kulübüne sattık. Transferler bu şekilde. Şimdi U E F A'daki rakiplerimizi görelim. Bakalım kimlerle oyna-, oynayacağız. Hep birlikte görelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, Galatasaray ilk maçı L S K kulübüyle oynayacak. Kim o? Ona bakayım da. Lillestrøm'le oynayacak. Sonra Chelsea ile oynayacağız. Chelsea Chelsea var. Brøndby var rakipler arasında.
Başka burada görmüyorum. Kopenhag var. A Z Alkmaar'la oynanacak. Aralık'ta Pilsen var. Victoria Pilsen'le oynayacağız. Ocak ayında Strasbourg ve Helsinki kulübü var. Aslında Chelsea dışında diğerleri hani biraz daha böyle dişimize göre rakipler diyebiliriz. Bakalım ee, sezon sonuna doğru bir simülasyon yapacağız. Bakalım sezon sonunda Galatasaray Ligi ve Avrupa'da kaçıncı sırada tamamlayacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, Trendyol Süper Ligi kazanıyoruz bu arada. İkinci Fenerbahçe, üç Beşiktaş, dört Başakşehir, beş Sivas olmuş. Türkiye Kupası da Galatasaray kazanıyor. Süper Kupa Porto'nun olmuş. Şampiyonlar Ligi'ni Paris Saint-Germain kazanıyor. UEFA Avrupa Ligi'ni Lille kazanmış bu arada. Hemen bakalım. Galatasaray burada grup e, lig etabını altıncı sırada tamamlıyor. Direkt son on altıya yükselmiş Galatasaray. Galatasaray nerede? Ha, Galatasaray'da şeye elenmiş. Atalanta'ya elenmiş son on altıda. Avrupa Ligi'ni, Avrupa Konferans Ligi'ni de Manchester United almış. iki bir ile Union Saint-Gilloise'ı yenmiş. Bakalım e, oyun, oyuncu verimleri, oyuncularımız ne kadar verim yapmış, hep birlikte ona bakalım şimdi de. Evet arkadaşlar, oyuncu istatistiklerimiz de bu şekilde. E, Nmecha otuz bir gol dört asist. Icardi otuz gol on altı asist. E, Barış Alper yirmi iki gol on asistlik bir katkı yapmış. Sara'nın on iki gol dokuz asistlik bir katkısı var. Yunus Akgün altı gol altı asist. Torreira dört gol dört asist. Batshuayi'nin dört golü var. Calabria üç gol bir asist. Zaniolo üç gol beş asist. Reinildo iki gol üç asist. E, Jacobs iki gol dört asist. Nelson'un iki golü var. Abdülkerim Bardakçı iki, bir gol iki asist. Efe Akman bir gol atmış. Yusuf Demir'in bir asisti var. Günay Güvenç'in de bir asisti var. Bakalım şimdi üçüncü sezona geçeceğiz. Bakalım üçüncü sezonda bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Şimdi üçüncü sezona geçelim hep birlikte. Evet, transferlere baktığımızda Loic Bade geliyor Galatasaray'a. Ee, Fran Garcia'yı transfer ediyoruz Real Madrid'den. Tabi bunlar takasla oldu. E, Loic Bade'nin karşılığında Davinson Sanchez'i verdik. Fran Garcia'nın karşılığında ise Reynaldo'yu verdik. Amat yirmi iki buçuk milyon euroya Galatasaray'a transfer oluyor. Yusuf Demir Sunderland'e gidiyor. Halil İbrahim Dervişoğlu İttifak'a giderken Batshuayi eski takımı Beşiktaş'a geri dönmüş. Ali Kaya West Bromwich Albion'a kiralık olarak giderken Efe Akman da Verona'ya kiralık olarak gidiyor. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde kimlerle eşleşmişiz ona bir bakalım. Evet, Galatasaray olarak A E K, e, Liverpool'la eşleşmişiz. A E K, A E K Liverpool. Burada Real Betis var. Sonra Young Boys var. Young Boys Club Brugge. Burada Nice var. Nice'le eşleşmişiz. Aralık'ta Nice oynayacağız. Ocak'ta Atletico Madrid ve Lille oynayacağız. Evet, biraz zor rakipler var ama üstesinden geliriz diye düşünüyorum. Bakalım devre arasında devre arasına kadar ilerleyeceğiz. Bakalım orada hani gruptan, ligden çıkabilecek miyiz? İlk yirmi dörde girebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, Lig iki lig etabını on beşinci sırada tamamlamışız. üç galibiyet, üç beraberlik ve iki mağlubiyet alarak on beşinci sırada tamamlıyoruz. Playoff'ta rakibimiz Manchester United. Manchester United'ı geçip son altıya kalmak istiyoruz. Bakalım onu becerebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi Manchester United'a karşı oynayacağız. Bakalım Manchester United'ı geçebilecek miyiz? Evet. Hızlı bir simülasyon yapıyoruz bakalım. bir bir beraber kalıyoruz. Güzel. Bakalım rövanşı kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi rövanş müsabakasına geçelim hep birlikte. Evet, üçüncü sezonda da şampiyon Galatasaray oluyor. Tebrik ediyoruz. İkinci Fenerbahçe, üç Beşiktaş, dört Başakşehir, beş Samsun olmuş. Türkiye Kupası'nı da Galatasaray kazanıyor. Süper Kupa Paris Saint-Germain oluyor, alıyor. Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid kazanmış. Bu arada biz playoff'a kalmıştık ama e, hızlı ilerlettiğim için e, ikinci maça atlamışım. E, bu hızlı simülasyon yap, yaptım yanlışlıkla. O yüzden ikinci maçı atlamışız ve burada kaybetmişiz. E, görmüş olduğunuz gibi zaten de finalde de Real Madrid kupayı kazanıyor. Burada Manchester City kupanın sahibi olmuş. Konferans Ligi'nde de Ajax kazanıyor. Bakalım oyuncu verimlerimiz ne kadar, oyuncularımız ne kadar katkı yapmış. Hep birlikte onu öğrenelim şimdi de.
Evet, baktığımızda Nmecha otuz sekiz gol altı asist, Icardi yirmi yedi gol dokuz asist, Barış Alper yirmi dört gol on beş asist, Sara on beş gol dört asist, Lucas Torreira beş gol altı asist, Zaniolo dört gol altı asist, Fran Garcia üç gol dört asist, Calabria'nın bir gol bir asistlik katkısı var. Balde bir gol iki asist, Jelert'in bir golü var. Abdülkerim Bardakçı bir gol üç asist, Eyüp Aydın'ın bir golü var. Victor Nelsson bir asist yapmış. Amad'ın iki asisti bulunuyor. Onun dışında da yok zaten. Ee, başka da bu şekilde ilerliyor. Şimdi dördüncü sezonumuza geçeceğiz. Artık dördüncü sezonda bir Şampiyonlar Ligi kupası istiyoruz. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi dördüncü, dördüncü sezonumuza geçelim hep birlikte. Evet, son sezonumuzda transferlerimiz bu şekilde. Daha çok, çok fazla transfer yapma gereği duymadık takımımıza. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz kim olmuş? Onlara da bir bakalım. Evet, kurada Benfica çıkmış. Benfica var. Ardından Paris Saint-Germain var. Ekim'de Karabağ ile oynuyoruz. Kasım'da Bayern Münih var. Bayern Münih Servette kulüpleriyle oynayacağız. Aralık ayında Real Betis maçı var. Ocak ayında Slavia Prag. Son olarak da Milan'la oynayacağız. Bakalım bu maçlardan galip gelebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi devre arasına kadar bir simülasyon yapalım bakalım. Evet, devre arasına geldiğimizde lig etabını altıncı sırada tamamlıyoruz ve son on altıya direkt yükselmişiz. Ön eleme oynamayacağız. Bakalım ön elemede gelecek rakip kim olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, son on altı turunda rakibimiz Newcastle United olmuş. Bakalım Newcastle'ı geçebilecek miyiz? Hemen maç gününe gidelim. Hızlı bir simülasyon yapalım bakalım. Ve iki bir kazanıyoruz ilk maçı. Çok güzel. iki birlik net bir skorla ayrılıyoruz. Çok iyi. Böyle devam. Bakalım rövanş müsabakasını kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Rövanşı da üç iki kazanıyoruz ve çeyrek final yükseliyoruz. Bravo çocuklar. Golleri de bu arada Icardi, Sara ve Calabria atmış. Newcastle'a Endrick gelmiş bu arada ve Gordon atmış. Evet, çeyrek finaldeyiz. Bakalım çeyrek finalde rakibimiz kim olacak? Evet, çeyrek finalde rakibimiz Paris Saint-Germain oluyor. Bakın Paris Saint-Germain'i geçebilecek miyiz? Hemen bir hızlı simülasyon yapalım.
İlk maçı üç bir kaybettik. Maalesef Frank Garcia gol atmış. Kolo Muani, Martinelli ve Kolo Muani'nin golleri var. Nmecha da penaltı kaçırmış. Çok talihsiz olmuş diyebiliriz. Bakalım rövanş müsabakasında bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Ve rövanşı dört sıfır kazanmışız. Tebrik ediyoruz. Resmen tek kale domine etmişiz. Amat, Icardi, Nmecha ve Barış'ın golleriyle tur geçiyoruz. Bakalım bir sonraki, e, rakibimiz kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, yarı finalde rakibimiz Real Madrid oluyor. Bakalım Real Madrid'i geçebilecek miyiz? Evet, maç gününe geçelim. Hızlı simülasyon otomatik olarak değiştirelim. iki bir kaybediyoruz bu maçta da. Guest ve Vinicius Junior'ın, e, gollerine şey yapamıyoruz. Mbappe penaltı kaçırıyor ve Sara gol atmış bizde. Bakalım rövanş müsabakasında Real Madrid'i geçip final oynayabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi, e, rövanş müsabakasına geçelim hep birlikte. Ve rövanş müsabakasını üç sıfır ile geçip finale yükseliyoruz. Bravo çocuklar. Golleri kim atmış hemen onlara da bir bakalım. Ee, Sara atmış, Skoras atmış ve Amad'ın golleri var. Bakalım böyle finale gideceğiz. Bakalım şimdi sezon sonuna doğru bir simülasyon yapalım. Bakalım sezon sonunda ligde ve kupada da aynı başarıyı elde edebilmiş miyiz? Hep birlikte onu görelim. Evet, şimdi lige baktığımızda ligde yine şampiyonluğu garantilemişiz. İkincide Başakşehir üç, Trabzon dört, Beşiktaş beş, Fenerbahçe şeklinde gidiyor. Burada Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe Göztepe finali oynanacak. Bakalım biz nerede elenmişiz ona da bir bakalım da. Evet, ilk turda gay-, kaybetmişiz Samsun'a. Süper Kupa'ya baktığımızda Real Madrid bir sıfır yeniyor. Evet, burada finalde rakibimiz Barcelona olmuş. Bence böyle devam edelim. Avrupa Ligi'ni Juventus kazanmış. Union Saint Union Berlin'i yenmiş. Özür diliyorum. Union Berlin'i üç bir ile geçiyor. Konferans Ligi de Tottenham Hotspur'un oluyor. Bakalım bizim oyuncularımız ne kadar gol ve asist katkısı yapmış. Hep birlikte ona bir bakalım. Evet, e, burada istatistiklere baktığımızda Nmecha otuz sekiz gol yedi asistlik bir katkı yapıyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Mauro Icardi otuz beş yaşında olmasına rağmen yirmi sekiz gol on sekiz asistlik bir katkı yapmış Mauro Icardi. Barış Alper on yedi gol on bir asistlik bir katkısı var. Sara on altı gol sekiz asist. Zaniolo sekiz gol beş asist. Calabria dört gol iki asist. Amad'ın dört gol beş asisti var. Torreira üç gol on yedi asist.
Bade iki gol, Fran Garcia iki gol bir asist, Yelert'in iki gol bir asisti var. Skoras iki gol bir asistlik bir katkı yapıyor. Nelson bir gol bir asist, Jacobs'un bir gol iki asistlik bir katkısı var. Samet Demir bir gol, Ali Turap Bülbül de bir gol atıyor. Efe Akman'ın bir asisti, Abdülkerim Bardakçı'nın bir asisti, Ali Kaya'nın iki asisti var. Evet, görmüş olduğunuz gibi istatistikler bu şekildeydi. Şimdi Barcelona maçına geçelim. Bakalım Barcelona'yı geçip şampiyon olabi-, olabilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Evet, maça başladık. Haydi Galatasaray, bu maçı alırız. Bakalım. Topu kaptırdı. Şimdi Guerrero, aman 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 aman. Çok iyi. Nmecha. Şimdi ver pası Zaniolo. Zaniolo gidiyor. Zaniolo çok güzel pas. Şimdi Nmecha. Nmecha gidiyor. Nmecha. Uf. Bade. Şimdi Sara. Sara. Uy. Kaçtı Sara. Garcia. Sara gidiyor. Gabriel Sara verdi pası. Nmecha. Nmecha pası çok güzel yere. Zaniolo. Ulan hep de kaleciye attırıyoruz ha. Bu sefer yerden oynadık. Bade. Aman. Heh, çok iyi. Bade. Şimdi Sara gidiyor. Sara çok güzel pas. Nmecha. Nmecha. Pası çok güzel sakladı. Icardi. Mauro Icardi. Icardi. Yapamadı Icardi. Gidemedi. Şimdi Zaniolo. Evet, ilk yarı bitiyor. İlk yarının skoru sıfır sıfırlık beraberlikle sonuçlanıyor. Bakalım ikinci yarı bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Evet, ikinci yarıya başladık. Evet, şimdi vuruş gelir mi? Geldi. Gol geldi. Gol geldi Nmecha'dan. bir sıfır öne geçiyoruz.
Well, here we can see it again. They do have to feel for the keeper. He's left completely exposed at the back. He never really had much of a chance.
Şimdi Barış Alper. Barış Alper gidiyor. Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi burada sakatlık mı geçiriyor? Faul de var galiba. Ve sarı kart çıkıyor.
Yeah, it's a good decision from the ref. I think he That it was coming.
Evet. Evet, Mauro Icardi kullanacak şimdi köşe vuruşunu. Peki. Mauro Icardi. Icardi direkt çok iyi vurdu ama olmadı. Torreira şimdi. Nereye gidiyorsunuz? Nereye? Heh. Helal. Haydi Icardi. Haydi Icardi. Icardi gidiyor. Icardi. Kaçırdı yine Icardi. Of, Mauro Icardi kaçırdı. Haydi şimdi Icardi gidiyor. Haydi Icardi. Bu sefer at. Bu sefer at Icardi. Atamadı. Vallahi inat ettim, Icardi'ye gol attıracağım vallahi. Sara. Sara'dan gidiyor Nmecha. Nmecha neredesin ha? Amat gidiyor. Amat. Amat vurdu, gol. Amat. iki sıfır oldu. iki sıfır oldu Amat. Amat attı.
Well, here's the replay. It's poor defending. You can't take any.
Calabria. Torreira. Torreira'dan Sara. Sara'dan şimdi Icardi. Mauro Icardi. Haydi bu sefer at Icardi. Icardi. Haydi Icardi. Haydi Icardi. Şimdi çok geriye gitti Icardi ama çok yoruldu. Icardi çok yorgun. Bir last dance yapmak istedi Icardi ama son bir dans. Hadi son bir şarkı. Son bir şarkı gelir mi Icardi'den? Geliyor, geliyor, geliyor. Icardi'den sonunda gol geliyor. üç sıfır oldu Mauro Icardi. Icardi, Icardi. üç sıfır yapıyor. Galatasaray üç sıfır öne geçiyor Barcelona karşısında. Icardi. Şimdi son bir atak. Nmecha, Nmecha. Haydi dört geliyor mu? dört geliyor mu? dört geldi. Nmecha'dan dört geldi. dört sıfır oldu. Galatasaray Barcelona karşısında dört sıfır öne geçiyor.
Well, if we take another look, Glides past his man. The defender just can't live with
Ve bu sonuçla maç da bitiyor. Galatasaray dört sıfır kazanıyor Barcelona karşısında. Bravo çocuklar. Tebrik ediyoruz, alkışlar. Evet, kupa törenini izleyeceğiz şimdi. Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz. Ayağınıza kolunuza sağlık.
Oh, you've got to enjoy every second of this, haven't you? It's a huge achievement.
Evet, işte oyuncularımız seviniyor böyle. Evet, kupa törenine geçiyoruz. Gabriel Sara'yı görüyorsunuz.
It makes it all worthwhile.
Kupayı kim kaldıracak? Icardi mi kaldıracak acaba? Derken Torreira kaldıracak kupayı. Evet. Evet, şimdi Galatasaray dördüncü sezonunda Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor. Tebrik ediyoruz. Bravo çocuklar. Harikasınız. Ve böylelikle bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.